Şu malum Fatih'in yaşlılığı. Şu yazıları, şu yazıyı efendim yana çevireceğim şimdi.
seksen ya da seksen bir herhalde bunların yapımı.
Evet, şunu çeviriyorum. Şurayı büyüteceğiz. Bakın. Byzantine Pera. Buyurun. Şöyle biraz alayım. Hı, eyvallah. Evet efendim işte. Şurası. Fatih'in sağlığında çıkan madalyonda Bizans yazıyor. Ben buna hiçbir tarihçiden cevabını alamadım biliyor musunuz? Yani yerli Bizantologlardan. Dışarıyla konuşmam ama bu isim geçiyor.